Bir de iyi tarafından bak. Belki bir dahakine vampir çıkar ha? <laughs> Öylesine söylüyorsan. Tuhaf kardeş sarılması? Tuhaf kardeş sarılması. Pat pat. pat. Hey. Size otobüs falan mı çarptı ha? <laughs> şey. Şey. Aa, biliyor musunuz? Ee, kazayla biraz fazla stok yapmışım. Yani e, her biriniz e, dükkandan tek bir şey alabilirsiniz. Mühessisimizin ikramı. Sahi mi? Ne çıkarın var? Bence vazgeçmeden hemen alın. Hadi alsanıza. Hmm. Uh, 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 uh. Hmm. Ha. Bak bu işimi görür. Ve ben de şunu alacağım. Kancalı tabanca. Evet. Yani başka bir şey almak istemez misiniz? Mesela bir bebek falan. Kancalı tabanca. Peki o zaman. <laughs> Bu günlüğe göre yer çekimi şelalesine kimseye güvenmemem gerekiyor. Ama biriyle omuz omuza yüzlerce yer cücesiyle dövüşürsen fark ediyorsun ki o kişi hep arkanı kollayacaktır. Mabel'cığım lambayı kapatabilir misin? Hallediyorum. İşe yaradım. <laughs> Kancalı tabanca yıkılıyor. Amcamız bize bu kasabada bir tuhaflık olmadığını söyledi. Ama kim bilir bizi daha ne maceralar bekliyor.